Herkese selamlar. Sizi kurtaracak olan geometridir. Eğer belli bir sıralamanın üstüne çıkmak istiyorsanız veya derece yapmak istiyorsanız geometriden kaçamazsınız. Güzel bir geometri sorusu var. Koni silindirle alakalı. Zaten katı cisimlerde, geometrinin katı cisimler bölümünde muhakkak piramit, koni, silindir ilişkisiyle ilgili %90 soru çıkıyor arkadaşlar. Bir araştırın geçmiş senelerin katı cisim sorularını. Şöyle bir soru. Sözel olarak verilmiş, hiç şekil yok. Şekli kendimiz oluşturacağız. Taban yarıçapı 3 cm olan dik silindirin üstüne, taban yarıçapları 3 cm ve 6 cm olan içi su ile dolu kesik koninin taban yarıçapı 3 cm olan kısmı gelecek şekilde birleştiriliyor. Bu birleştirilen yerin tam ortasından bir delik açılarak kesik konideki suyun silindire akması sağlanarak silindirin tamamı su ile doluyor. Kesik koninin yüksekliği 3 cm, silindirin yüksekliği 6 cm olduğuna göre kesik konideki kalan suyun hacmi, aktıktan sonra silindir dolduktan sonraki kalan kısım suyun hacmi kaç santimetre küptür? İlk önce bir ön bilgi verelim. Silindirin hacmi nasıl hesaplanır? Bütün prizmaların hacmi taban alanı çarpı yükseklik şeklinde hesaplanır. Bunlar piramit, koni gibi ucu sivri olan kapalı cisimler olursa taban çarpı yükseklik bölü 3 diye hesaplarız. Taban yarıçapı R, yüksekliği H olan silindirin hacmi, hacim pi r kare çarpı H şeklinde hesaplanır. Peki koninin hacmi nasıl hesaplanır? Bir koni aynı silindir gibi taban yarıçapı R olsun. Taban alanı pi r kare çarpı yükseklik bölü 3. Silindirden farkı 3'e bölmemiz bunu. Bir de konide şu özelliği vereyim. Kesik koninin özelliğini verelim. Yani şöyle şu koni şuradan kesilmiş iki parça koni var. Bunun yarıçapı R1, bunun yarıçapı R2 olsun. Hatta R1 bölü R2 oranı şu yüksekliklerin oranına eşittir. Yani küçük koninin yüksekliği H1 olsun. Büyük koninin yüksekliği H2, R1'in R2 oranı H1'in H2'ye oranıdır. Hacimleri arasında nasıl bir ilişki vardır? Hani üçgenlerde benzerlik oranının karesi alanları oranını veriyordu ya. Hacimde de bunları benzerlik oranı olarak görürseniz, örneğin R1 bölü R2'nin küpü Küçük koninin hacmine V1 dersek, büyük koninin hacmine V2 dersek V1 bölü V2'ye eşittir diyebiliriz. Aynı şekilde H1'in H2'ye oranının küpü V1 bölü V2'ye eşittir. Bu bilgiler bu soruyu çözmek için yeterli. Şimdi şeklimizi çizelim. Koninin üzerine, pardon silindirin üzerine <clears throat> biraz daha aşağıdan çizelim. Şu silindirin üzerine, silindirin yarıçapı kaçtı? Taban yarıçapı 3. Dolayısıyla burası da 3. Kesik koninin taban yarıçapı 3 olan kısmı silindirin üst kısmı ile birleştirilecek. Şöyle bir kesik koni. Şu şekilde. Şurayı şöyle yapalım. Diğer yarıçapı kesik koninin 6 santimetre. Kesik koninin yüksekliği 3. Dik silindirin yüksekliği 6. Kesik koninin içi su ile dolu. Buradan delinmiş su silindirin içine akıyor ve silindir tamamen doluyor. İlk önce silindirin bir hacmini hesaplayalım. Silindirin hacmi nedir? V silindir. Pi r kare, pi çarpı 3'ün karesi 9 çarpı yükseklik, yükseklik 6, 54 pi. 54 pi'lik su akıyor buraya. 54 pi santimetre küp. Acaba kesik koninin içindeki suyun hacmi kaçtı? Bu kesik koniyi biz tam koniye tamamlasak, kesik koninin hacim formülü vardı, ezberlemenize gerek yok. Benim de ezberimde değil. Şuradan çıkartabilirsiniz. Bunu tam bir koniye tamamladım. Şu şekilde yüksekliğini çizdim. Şu kesik koninin yüksekliği 3. 3 bölü 6, 1 bölü 2 oranı var. Tam koninin yüksekliği ne olur? Yani şu kısım ne olur? 1 bölü 2 oranı olduğu için burası da 3 olur. Dolayısıyla bu tamamladığım koninin yüksekliği 6 santimetre olmuş olur. Bunun hacmini hesaplayalım. Bu tamamına V dersek V taban çarpı taban alanı çarpı pi çarpı 6'nın karesi çarpı yükseklik bölü 3. 6 ile 3'ü sadeleştirelim. 2, 6'nın karesi 36, 72 pi. Tabi bu 72 pi'lik kısım su ile dolu değil. Sadece şu kesik koni. Kesik koninin o zaman hacmini bulalım. Kesik koninin hacmini nasıl bulurum? Şuradan yapabiliriz. Bakın. Hani burada hacimleri oranı yarıçapları oranına eşit diye. Yarıçapları oranı 3 bölü 6 veya yükseklikleri oranı 3 bölü 6. 3 bölü 6 nedir? 1 bölü 2. 1 bölü 2'nin küpü 1 bölü 8 demek ne demek? Bu tam koninin hacmi 8V ise şu küçük kısmın hacmi V'dir. V bölü 8V. O zaman kesik koninin hacmi 7V olmaz mı? 7V. Bu koninin tamamının hacmini 72 pi olarak bulmuştuk. 72 pi 8V'lik kısım, hatta buraya 8V diyelim. 8V 72 ise burası da 7V. 7V'lik kısım. Şunları tekrardan değiştireyim. 8V'lik kısım 72 ise 1V'lik kısım 9 pi'dir. Öyle mi? Burası o zaman uç kısım 9 pi. Tamamının hacmi 72 pi'ydi. 72'den 9'u çıkar. 63 pi. Kesik koninin hacmi 63 pi santimetre küp. Bunun ne kadarı silindirin içine gidiyor? Silindirin hacmi kaçtı? 54 pi'ydi. O zaman 63 pi'den kesik koninin hacminden silindirin hacmini çıkartırsam kesik koninin içinde kalan suyun hacmini bulmuş oluruz. 63 pi eksi 54 pi 9 pi olarak, 9 pi santimetre küp olarak bulmuş oluruz. Cevap Cunda Adası. Evet. Dediğim gibi zaman zaman geometri sorularına yer vereceğiz. Hatta daha fazla yer vermeye çalışacağız. Sizi kurtaracak olan geometri. Üst sıralara çıkartacak olan geometri. Geometri çok ihmal ediliyor. 9 tane 10 tane soru çıkıyor hem TYT'de hem AYT'de. Geometriyi baştan almanız lazım temelden. Açılar, üçgenler, dörtgenler, çember, daire, analitik geometri ve bu katı cisimler. Aynı zamanda 12. sınıfta göreceksiniz. Çemberin analitik incelemesi de var analitik geometrinin yanında. Bu 10 sorudan yani en az 5-6 net çıkarmanız işten bile değil. Çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Tamamını da çıkartabilirsiniz. Umarım faydası olmuştur. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.